diye bir şey yok, keseriz olmazsa.
Evet. Bak sen, sen zaten burada kenardasın, görünmüyorsun. Sorun yok.
Tamam.
Heh, evet. Şimdi tekrar yeni ay üçüncü evde.
İletişimsel problemler, Merkür'de S'te, Oğlak Burcu'nda. Ee, üçüncü ev ne o? Yakın akrabalar, kardeşler, bunlarla ilgili çatışmalar. Bunların çatışmalar olurken Merkür kavrayamama, S olduğu için farkında olamama. Ee, çok dikkatli ol ve bu yeni ay iki bin yirmi dördün de ilk adımlarını gösterecek bize. Çünkü iki bin yirmi dörtteki e, yılın
Evet. Yani bu önümüzdeki bu sürecin konusu, ana teması ne olacak, nasıl olacak? Merkür'de, Oğlak'ta, S'te olduğunda demek ki bir şeyde, yani S'te ise bu, e, bu bazı konularda, bu konularda demek ki bir takıntı, bir inatçılık, oraya takılma, oradan daha ileri gidememe, aynı konuda böyle patinaj yapıp sürekli bu konularda e, sınırları aşarak e, konuşmalar, tartışmalar ve böyle içten gelen bir takım, e, çünkü ay devrede olduğu için dürtüsel olarak da hani kendini durduramama, kendi sınırını ihlal etme, böylelikle başkasının sınırını ihlal etme şeklinde olacak.
kesinlikle
E, bir taraftan coşma da var, yay çünkü. Hani eller havaya coşalım, hani sürekli bir dışarılarda çok uzağa gitmeden, çünkü üçüncü ev yakın mesafe olduğu için uzak e, seyahatler değil de yakın çevre.
Yay burcu ateş element.
E, buralarda hadi e, gezelim tozalım derken belki buralarda yine sınırlarını aşıp e, Mars yayda da olduğu için aynı zamanda e, bir takım demek ki e, iletişimsel sorunlarda e, dengeyi tutturamayıp e, Merkür Oğlak'ta olduğu için, e, S'de ol, S'te olduğu için dengeyi tutturamayıp hani fazla böyle abartmak, fazla abartmak, abartı iletişimde, e, tartışmalarda abartı, karşı tarafı düşünmeden, e, ben ne diyorum, ne söylüyorum farkına varmadan e, böyle tartışmak.
Evet.
Aynı zamanda eğitim konusu olduğu için okullarla ilgili bir takım e, değişiklikler olabilir. E, ondan sonra.
Ben şimdi bir de bunun yönetici gezegenine bakıyorum. Jüpiter, e, Boğa'da ve retro. Yani bu demek oluyor ki şimdi Boğa ve retro, e, finansal anlamda da Boğa, e, Boğa'nın yöneticisi Venüs'te, yükselen yöneticisi an haritasında ve bunlar karşı açıdalar.
Hı hı.
Yani finansal açıda e, ciddi anlamda e, bir çöküş demek istemiyorum da hani bayağı bir zorlanacağımız bir döneme giriyoruz gibi gösteriyor bu önümüzdeki dönemde.
Sen ne dersin?
Evet. E, şimdi Uranüs de Boğa'da, e, o da retroda zaten uzun zamandır ve e, Venüs de
Ve sekizinci evde, yani sekizinci ev neydi? Krediler, faizler.
başkasından gelen paralar, borsa.
Kesinlikle yani kredi, bu bankacılık sektöründe e, retro Uranüs'ün sekizinci evde olması ve Venüs'ün de ona doğru karşıtlığa gitmesi e, bankacılık sektöründe de bir sekteye uğratacak gibi geliyor bana.
Hı hı. Evet, kesinlikle. Çünkü tam bir karşıt açı var. E, bu tabii ki ne olacak? Bizim banka sektöründeki bu e, durum, e, Venüs aynı zamanda e, bizim dünyasal hazlarımız, yani dünyadaki tüm e, yaşamımız, yaptıklarımız, yani arzularımız, isteklerimiz, e, <clears throat> Boğa da zaten hani dünya demektir. Venüs de dünyanın burcu. E, demek ki bizim bütün bu yaşamımızı, e, günlük yaşamımızı etkileyecek demektir.
Etkileyecek. Kesinlikle. Dünya astrolojisinde
Maddiyat, yani bankaların tabii ki etkiler, ekonomiyi çok büyük etkiler yani bankanın.
tabii Venüs zaten dünya astrolojisinde altın, para, hani bir de kendi öz değerimiz. Ee, Mars da dünya astrolojisinde savaş demek. Şimdi bunun üçüncü evde olması hani komşu ülkelerle bir savaş getirir mi? Ee, yani hani onu bir soru işareti.
Evet, yani bu buradaki bu durum e, hani e, bilinen e, zaten bu durum demek ki yakın çevredeki komşu ülkelere sıçrama, çünkü yay aynı zamanda e, sınırı ihlal etmek, yani sınırın dışına taşması.
Evet. Evet.
E, aslında hani uzak ülkeleri, uzak yerleri gösterir yay, ama burada üçüncü evde olduğu için daha yakın komşulara sıçraması maazallah olmasın. E, ama burada işte e, Plüto Oğlak'ta zaten sistemin e, yıkılması sürecini gösteriyor Plüto Oğlak'ta.
Aman Allah korusun diyelim. Evet. Kesinlikle son derecelerinde artık yirmi dokuza da geliyor.
Yani tabii yirmi dokuzda gidiyor.
Ee, krizler, Plüton zaten kriz, yirmi dokuzuncu derecelerde krizleri. Yani hani e, Plüton Oğlak'tan çıkarken bayağı bir ortalığı karıştırıp çıkacak. Kova'ya girdiği zaman da iş artık daha çok e, toplumsal ve teknolojik olaylardaki değişimlere gidecek.
Evet. Evet, kes, evet, evet. Bir de e, Plüton'un dördüncü evde olması, yani toprak, toprağımız.
Kesinlikle topraklarda bir e,
Toprak, aha, evet, da, evet, hem aile demek, atalar demek. E, yani demek ki burada e, geçmişten, soydan, atalardan gelen durumlardan kaynaklanan e, bir e, sürecin işliyor olması. Yani sonuçta insan e, yeni olmadı. Yani kaç e, bin yılın da burada hani artık ceremesini, sonucunu ya da yaşamak gibi burada bir değişim oluyor. Kriz de oluyor tabii bu. Bunu da gösteriyor.
Aynen. Kesinlikle Plüton buradaki
Burada bir de şu da var, toprak deyince demek ki taşınmalar, yani göçler, göçler de olacak.
Dördüncü evde kesinlikle e, yani göç sorununu getirecek bize. Göç sorununda belki köklü bir değişiklik gelecek.
Evet, büyük göçler demek bu, yani büyük göçler. Evet.
Büyük köklü, e, köklü bir değişim olacak. Ya bir şeyler çok fazla e, göç gelecek ya da tamamen bir değişim olacak ve bu göç tamamen durdurulacak. Gerçi
Yani top, evet, toprak değişimi, sınırların da yeniden çizilmesi bile.
ihlali zaten Jüpiter'de de.
Evet.
Evet, evet.
Evet, devam edelim. Ee,
E, Merkür'ün Jüpiter'le üçgen bir açısı var.
Merkür'ün, evet.
E, bunu nasıl yorarız? Bunu şöyle yorabiliriz. E, her ne kadar hani iletişimde bu problem olsa da Jüpiter'den bir destek görecek yani Merkür. E, yani eğer o çıkışı yakalayabilirsek o Jüpiter üçgenini, bu krizler olacak dedik, kavgalar, üçüncü ev işte konuları, aile, kardeşler, komşu savaşları, ama o Jüpiter üçgenini e, yakalanırsa eğer Merkür'ün, çünkü Jüpiter bir de zaten e, yeni ayın yönetici gezegeni. Eğer Merkür'e de bir destek veriyorsa bu, bunu e, kolaylıkla atlatabiliriz gibi geliyor bana. Onun farkındalığını varırsak.
Evet, farkındalığa varırsa. Şimdi tabii burada Satürn balık, Neptün balık da devreye giriyor. Ona, çünkü Merkür Oğlak'tan Satürn, e, Satürn'e bakarsak Satürn balıkta.
Yöneticisine bakar. Evet.
Satürn balıkta, yani burada demek ki hani e, biraz böyle e, yine şey hani karma, karmanın e, sonucunda yaşanan e, durumlar demek ki karmik. Yani burada demek ki e, sorumluluklarımız nelerde yanlış yaptık, bu yanlışları nasıl düzeltebiliriz ve bu yanlışları e, gerçekten arınarak, çünkü balık bu, yani ilahi bir söz konusu.
Kesinlikle. Evet.
Ha, demek ki biz insan olarak e, kul olma yolunda ne hatalar yaptık ta atalarımızdan bu yana, ne hatalar yaptık, bunları nasıl dönüştürebiliriz? Çünkü balıkta ilahiye teslim olma vardır yani burada yaptığımız.
Evet. Tabii balık artık çözülmedir. Hani artık bir şeyleri bitirmişsindir, çözülmeye başlamışsındır ve balık Satürn de burada e, karmanın efendim, ah benim telefonum çalıyor.
Heh. Evet.
<laughs> Çok özür dilerim. Şuna bir iki dakika.
Hı hı.
Onu çok güzel söyledin ama e, bir şeylerin artık çözülmesi, yani artık çözülme dönemine gelmiş. Öyle bir dönemdeyiz ki artık yani bir şeyler sonlanıyor ama sonlanırken e, insanın da artık e, ayması, uyanması, farkında olması lazım. Şeyden bahsettim, sen çözülme dedin ya, orada çok güzel söyledin.
Evet.
Bir şeyler artık dedin hani e, sonlanıyor, sonlanırken başlıyor da bir şeyler.
Tabii.
Yani sonlanırken artık Satürn balık, yani bu ilahi durumu, hani bu konu sorumluluğumuzu almamız gerekiyor. İşte o zaman o Merkür, e, Jüpiter e, üçgeni çok güzel çalıştırırız.
Kesinlikle. <clears throat> Sen de çok güzel bahsettin.
Yani komşuda bir şeyler oluyorken e, biz de yani bu konuda e, bize ne demeyeceğiz. Hani yani var olan durumları biliyoruz.
Adımı atacağız. Elimizi sorumluluğun altına koyacağız.
Evet.
Evet. Ee, ve Kiron burada yedinci evde. Ee, yedinci evde yani eşle ilgili problemler getirebilir. Ortaklıklarla ilgili problemler getirebilir. Ama şöyle de bir şey var. Ee, Kiron yedinci evde bunu getirebilir. Fakat yeni ayla da olumlu bir açısı var bu Kiron'un. Yani aslında o problemler bizi iyileştirecektir. Yani o çözümünü yakaladığımız anda e, bugün acayip nes kapıya bak.
Hı hı. Evet, şimdi Kiron burada gerçekten e, Kad'la bir kavuşumu olduğu için zaten bize burada kolaylıkla e, çıkış yolunu bizi kolaylıkla götürecek olan e, ve e, Mars'ta, yani Koç, Mars demek, hani Koç girişim demek.
Evet.
E, demek ki burada bunu e, şöyle söyleyebiliriz. Evlilikle alakalı veya ortaklıklarla ilgili şifayı demek ki karşı tarafa e, yardım, yani bu konuda karşı tarafı destekleyerek, değil mi? Bize bu imkan, bize bu kolaylığı sunuyor, sunuyor Kiron'un oraya gelmesi.
Kesinlikle.
E, böyle bir kolaylık sunuyor bize. Yani ben ben değil de hani burada biz, biz olabilmek.
Kesinlikle. Hani e, ama Koç'ta olması hani o beni bize çevir diyor aslında.
Evet.
Yedinci evde olması beni bize çevir diyor. Ee, yeni ayla da uyumlu açısı senin dediğin gibi bunu eğer dönüştürebilirsek bu yeni ayın bize aslında evliliğimizde beni bize çevirdiğimizde e, çok güzel gelişmeleri yakalayabileceğimizi, e, yeni başlangıçlar, aynen.
Yeni başlangıçlar. Yayın iyimserliğini de burada katarsak, çünkü yay iyimser bir e, bakış açısı vardır yayda. E, o da aslında ateş elementi olduğu için destekler yani hani o girişimi, hele yeni ayda olması.
O girişim destekleyecektir. Yani bizi düşünerek bir adım atacaksan ben deme. Zaten Gat'ta, terazide, e, yükselende.
Kesinlikle.
Beraber bir şeyler yapacaksanız adı üstünde beraber biz olarak yapalım. Yani çok güzel bir harita var aslında. Konuştukça açılıyor. Yani konuştukça hani her biri öyle bir yerleştirilmiş ki işte Allah'ın e, ayarlaması, sistemi öyle güzel yerleştirmiş ki hepsini. Öyle.
Kesinlikle. Ee, onun dışında başka işlemediğimiz bir yer kaldı mı diye bakıyorum. Ee, Venüs'ün Merkür'le çok güzel bir sekstili var. Sekstil açısı.
Evet.
İkili ilişkilerimizde, e, iletişimlerimizde, e,
Para konularında, değer konularımızda.
değer konularımızda, parasal konularda bir destek göreceğiz. E, ticaret, Merkür ticarettir. Merkür her ne kadar S konumda da olsa Venüs'ten ve Jüpiter'den aldığı bu destek, ticaretle uğraşıyorsak eğer e, bir şans yakalayacağımızı gösteriyor. E, ikili ilişkilerimizde, evliliğimizde, e, parasal konulardan şans yakalayac- yakalayabileceğimizi gösteriyor. Onun dışında senin eklemek istediğin var mı bir şey Toycan'cığım?
E, çok çok güzel söyledin. E, gerçekten o açısı e, demek ki burada daha çok böyle hani e, dürtüsel davranmaktan ziyade içsel bilgeliğimize, çünkü akrep hani o sezgisel tarafını kullanarak e, burada Merkür'ü e, güzel destekliyor gerçekten, evet.
Kesin. Ee, onun dışında yükselen yöneticisinin de ikinci evde olması gene parasal konulardaki desteği gösterecek.
Hı hı.
Onun dışında başka da hani benim görebildiğim, dikkatimi çeken bir şey.
Altıncı ev günlük hayatımız. E, günlük hayatımızda Neptün e, balıkta olduğundan e, yine bu demek ki hani sekizinci evden de bir e, <clears throat> etkileşimi var.
Evet.
E, bu günlük hayatımızı etkileyecek. Yani e, yine hani e, Jüpiter Boğa dedik ya, Jüpiter Boğa'nın banka borsa durumu altıncı evi, yani günlük hayatımızı yine etkileyecek demektir.
Evet. Kesinlikle.
E, burada e, altmış derece yani e, sekstil hani Neptün'ün e, Jüpiter'e e, gerçi tam partili, partili değil ama hani e, yöneticisi olduğu için.
Uranüs'e. Evet, burç bazında açı yapıyor.
Hı hı.
Ee, Uranüs'e yakınlaşan bir açısı var. Yani Uranüs yakınlaşıyor Neptün'e ama e, Uranüs'te ne retro olduğu için Ee, ama burç bazında açıları bunların e, ani değişen para koşullarından dolayı çalışma hayatımızda bir yanılgıya uğrayabileceğimizi,
Evet. Yani yanılgıyla kayıplar yaşamamaya da dikkat etmek lazım.
kayıplar yaşayabileceğim, belki çalışanlarımızla e, bu parasal sorunlardan kaynaklı e, vazgeçebiliriz belki.
Evet.
Belki evcil hayvanlarımızdan vazgeçebiliriz. Parasal kaynaklı, parasal sorunlardan kaynaklı, e, sağlık evi olduğu için.
Evet, sağlık özellikle.
E, evet, sekizinci ev ameliyatlar, yani sanki ameliyatlarda ani bir ameliyat, sağlık kaybı, hani kişisel anlamda buna da e,
Hı hı, buna dikkat etmek. Evet. Ameliyata giden para veya ameliyat için belki çekilecek kredi, bilemiyorum.
aynen kredi kesinlikle ani ani bir para kaybından dolayı bu altıncı ev konularındaki kayıpları gösterebilir bize.
Böyle bir şey. Miraslar olabilir.
Miras, belki de girişleri olabilir, para girişleri.
Bunlar olabilir. Ee, Juno Başak'ta.
Zaten.
Juno'nun hemen yanında bir e, kara ay. O kara ay mı Lilith mi oluyor? Yok, kara ay. Black Moon. Black Moon. Bak Juno.
Evet. Hı hı.
Juno'da e, on ikinci eve mi düşmüş? Juno on ikinci eve mi düşmüş? on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki.
Yok. Ee, aslında on ikiye de sayabilirsin. Evet.
Evet, değil mi?
Evet. Çünkü on ikinci evi Başak kesmiş.
Onu nasıl diyebiliriz? Başak Merkür.
Yani ben şöyle biraz <laughs> yani kişisel anlamda Juno eş göstergesi olduğu için eş göstergesinde on ikinci ev gizli kapaklı bir şeyler çevirir.
Ha.
Kara Ay da Lilith'le hemen hemen aynıdır. Yani belki bir aldatma.
Hı hı.
Bir de bunların e, Neptün'den e, tam orb olmasa da kaç derece Neptün'den açısı? on sekize yirmi altı derece. Hani bir karşıtlığı da olduğu için acaba mı ki hani eş on ikinci evde Kara Ay Lilith'le birleşmiş, Neptün'le yani aldatma durumu ya da kandırma durumu, gizli işler çevirme, hani illa bu e, kişi bazında cinsel anlamda da demek istemiyorum da bir kandırılma durumu yaşayabilir kişisel anlamda insanlar.
Bir de bu e, şimdi üçüncü evde ya hani üçüncü evde sayabiliriz Merkür'ü. Bu e, işte aileden, yani mesela kadının atıyorum ailesinden kaynaklanan bazı durumlardan dolayı kocayla e, bir takım e, sorunları olması olabilir.
Evet, tabii. Hı. Olabilir, evet.
E, Ya da kocanın, e, kocanın gizli kapaklı işlerinin ailede duyulması ve bundan dolayı. E,
Ve yeni ay Juno'ya kare yapmış. Yani yeni ay e, Juno'ya kare yapmış.
hangisi? Aa, otuz, altmış, doksan. Ha, evet.
Evet. Ve bu, bu da hani direkt e, görünür olacak. Ortaya çıkacak.
Ortaya çıkar mı? on ikinci ev çünkü.
E, kare yapmış ama. Hani yeni ay yeni ay gösterir ya, ortaya çıkarır.
Hmm.
Yani daha doğrusu dolunay ortaya çıkarır da yeni ay bunun e, işlemesini yapar.
Adımlarını.
Evet, adımlarını atar, işlemesini yapar.
Aha.
Yani bu, bu ortaya çıkacağını, dolunayda da artık görünür olacağını gösteriyor.
Evet, evet. Yani bu zaman başlar, dolunayda görünür.
Aynen. Dolunayda da görünür olacağını gösterir. Yani yeni ayda artık o işlenmeye başlar, adımlar atılır.
Yani demek ki kocalara dikkat edin. Şu aralar bir şeyler <laughs> başlıyor, başlıyorlar. Bir şeylere adım atıyorlar. Siz e, iyi yani akrep gibi böyle derinden derinden <laughs> kontrol edin yani. <laughs>
Böyle kocalara dikkat. Ee, onun dışında
Ha, Lilith bak şurada. O Lilith şeyde Venüs'ün yanında.
öyle mi? Lilith nerede?
Ha, evet evet Lilith.
Venüs. Ha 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 tamam. Evet. Ay, Lilith de Venüs.
Lilith, Lilith şeyle karşıt. E, Uranüs'le karşıt Lilith.
Oo tamam. Uranüs ve Lilith karşıtlığı. Yani e, zaten Uranüs Lilith karşıtlığı da var neredeyse.
Aa, bak bak buraya bak.
Hani o çok dikkat edin eşlerle ilgili.
Baksana Juno on sekiz derece, Lilith on yedi derece.
Bunların da sekstili var.
İşbirliği yapıyorlar. <laughs> İşte para para para.
Para da olabilir. Yani başka şeyler de olabilir.
Başka şey kesin var canım zaten akrepte ve sekizinci evin karşıtı.
Tabii onu artık söylemeyelim.
Yani sekizinci ev çalışıyor kesin zaten.
Evet.
E, otuz, altmış, doksan, yüz yirmi. Uranüs'le de e, Juno'nun e, yüz yirmi. Yani Venüs'ü de değer e, e, algısından vuruyor işte. Kadın e, patlak verecek dolunayda, kadın e, yerlerde.
Evet.
Değer, değerden gitti. Öz değer gitti.
Öz değer, evet,
Kadının parası bile gider belki. Kadının parasını verir.
kesinlikle, çünkü ikinci eve de düşüyor bu.
Evet. Kadının haberi yok. Ben diyecek e, sekizinci ev. Kadının mirasını mı paylaşacak biriyle? <laughs> Hikayeye bak şimdi nasıl hikaye yazıyor.
O olabilir. Şimdi ben hikayeyi çok üretirim burada.
Evet.
Kadın e, akrepte hani e, kendini çektirip, çektirip adam paraları alıp Lilith'le birlikte on ikinci evde yiyebilir.
Kadına kredi çektirecek. <laughs>
Ama bu yeni ayda bunun adımlarını attırıp dolunayda da bunu gösterebilir, ortaya çıkarabilir.
Evet.
Yani neler var aslında.
Venüsler dikkat edin.
<chuckles> Özellikle Akrep burcu olanlar, Boğa burcu olanlar, e, Başak, bunlar dikkat etsinler.
Kadınlar dikkat edin. Evet. Evet veya Venüs'ü işte Güneş, Venüs'ü, Mars'ı.
Evet, evet. Venüs, Mars'ı, Venüs'ü, Güneş'i, Ay'ı burada olanlar, Ay'da duygusal anlamda ihaneti yer.
Evet. Evet tabii.
Başka da hani benim görebildiğim pek bir şey. Senin dikkatini çeken var mı?
Daha neler çıkar da.
Aha, e, Venüs'te şeyi, Uranüs'ün e, şeyini söyledin değil mi, açısını? Evet. Şey Venüs diyorum pardon. Lil, e, Juno'yla.
Tabii tabii.
Juno'yla Uranüs'ün üçgeni var.
Tabii tabii söyledim onu, evet.
Evet söyledim.
İşbirliği diyorum ya Uranüs.
Aynen, aynen.
Yani tezgahı kurmuşlar baksana.
<chuckles> Bir de e, Juno şeye karşıt yapmış. Neptün'e direkt hani
<laughs> Daha ne olsun.
direkt dolandırma yani. Yani bak ben sana senaryoyu söyleyeyim mi? Adam karısına diyor ki gel beraber iş yapalım, iş açalım, altıncı ev çalışalım.
Evet.
O a, krediyi çeksen, çekiyor kadın krediyi tabii.
Evet.
A, Venüs krediyi çekti Akrep'te ikinci eve girerken. Uranüs karşıtlığı da diyor ki aa diyor ben bu parayı sana vermiyorum diyor. Pa- Parayı alıyor o üçgenden Juno.
Aynen.
Uranüs üçgeniyle Lilith'le birlikte yiyorlar on ikinci evde.
Lilith'le yiyor parayı. on ikinci hem de gizli kapaklı.
Gizli kapaklı kadının ruhu bile duymuyor.
Ya otel, bir otele kapatıyorlar veya deniz aşırı bir yere kaçıyor bu.
Tabii kadının ruhu bile duymuyor ama hani bu adımlar atılıyor artık dolunayda da bu çıkar ortaya.
Bir de bir şey diyeceğim, bir de hastaneler ya, atıyorum işte tedaviye gidiyorum diyor bir yere mesela.
Oldu. Tabii canım.
Diyor ki balık göl, balık göl değil.
Aa benim annemin ameliyatı var. Tam hastanede.
Şey, ha, tedaviye gidiyorum ben diyor mesela.
Evet.
Orada Lilith'le paraları.
Aldı parayı yedi valla.
Evet.
Geçmiş olsun. <chuckles>
<laughs> Geçmiş olsun. Yalnız bu adım yani niyet şu an. Niyetteyken bilin e, artık
Bilin, dikkat edin, önleminizi alın. Kredileri çekmeye yanaşmayın yani.
aynen. Yani her şeyi sorgulayın.
Kredi çekmezse altınlarınızı bozmayın.
Bak balık, Satürn balıkta.
Kredinizi çekmeyin.
Bir de şey Satürn balıkta, Neptün balık. Bak Satürn balıkta diyor ki aa tamam kocacığım sen bilirsin. Benim kocam en iyisini bilir benim için, bizi ailemiz için. Bu işte balık yani.
Kesinlikle.
Fedakar verecek. Ee, Satürn balıkta diyor ki yok öyle kanma. Sorumlu burada. Sorgula. Başa çalıştır, sorgula diyor. Değil mi?
Kesinlikle. Başağını çalıştır, e, sorgula. E, oğlağını çalıştır. Gerçi Merkür'de Oğlak'ta S, S çalışamıyor biraz.
İşte o yüzden o çalıştırmıyor.
<chuckles> Bunu çalıştıramıyor biraz S yani.
Ay.
Ama bunu çalıştırın yani.
Evet, dikkat edin, farkındalığınız olsun.
Evet, zaten e, haritanın e, yani amacı bu. Orada o este diye bunu görelim. Ha, bu este ama biz este tutmayacağız. Biz onu çalıştıracağız.
Kesinlikle. Ya da onun farkına varacaksın. Adımlarını atmayacaksın o an. Hani krediyi çekmeyeceksin. Yani hani bu illa kocanız istedi diye değil. Genel e, anlamda da ay haritasına baktığımızda bu Venüs'ün Uranüs karşıtlığı e, iki ve sekiz aksında, aman dikkat kredilerinize, çünkü o, o iki sekiz aksındaki Uranüs'ün de Neptün'e sekstili, yani kandırılmayın, dikkat edin, genel anlamda e, çok fazla açılmayın.
Evet, açılmayın kesinlikle.
Finansal anlamda dikkat edin.
Tabii. Ee, şimdi zaten sekizinci ev aslında hani e, akrebin evi, Plüto, akrep. sekizinci ev yani şöyle hani öldüm, e, nasıl derdik onu? Hani ölmekten beter olmak.
<laughs> Öldüm öldüm dirildim.
Hani ölsem de kurtulsam dersin de kurtul.
<laughs> Öldüm öldüm dirildim derler ya.
Heh, yani öyle bir yer. O yüzden o konuma düşmemek için e, Başak, Başak'a çalıştırıp yani mantıklı davranacağız. Burada hatta e, terazi aslında bir taraftan e, yine öyle bir e, sistemi kurmuş ki yani terazi e, God terazide.
Evet.
Hani e, çekiyor, Venüs'ü de çekiyor, teraziye çekiyor. Yani bizi hani aa, ne olacak yapayım ya, hani kendini düşünmüyor burada, öyle değil mi?
Kesinlikle.
Hani dengede tutayım derken o dengenin dengeyi e, kaydırıp kendini unutuyor. Fazla biz oluyor. Aslında öyle de bir hava da var. Çünkü kat da e, şey e, yedinci evde. Hani biz olalım ama orada işte önemli olan hep zaten bu e, koç terazi aksındaki denge budur.
Evet.
Yani terazi zaten dengedir. Ne beni çok e, öne biraz ön plana koyacağım ne de beni unutup bizi çok ön plana koyacağım. Bu, bu yüzden işte
Evet. Ne kendini unutacaksın ne karşındakini unutacaksın. İkinizi de aynı dengede e, birlikte hareket ederek e, tabii kat e, yani Kuzey Ay düğümünün yedinci o evde Koç'ta olması aslında ben önde olurken bizi de alaraktan bu yönde ilerlemem gerektiğini gösteriyor bana.
Hı hı. Evet, evet, çok güzel anlattın. Hı hı. İşte e, kadın e, o çekimine kanarsa e, bütün hep yani o dominonun taşı gibi orada oraya dengeyi kaçırdı mı ona kanarsa bir kere başladı mı o gidiyor ya hani o şekilde gider ve bütün o hepsi yıkılır.
Ah işte.
O yüzden işte yani yine geldik denge.
Evet.
Denge çok önemli.
Evet. Sonra kısır döngüye girer insan. O kısır döngüye girmemesi için o dengeyi yakalaması lazım.
Evet. Evet, Venüs Akrebin kısır döngüsünde e, patinaj çeker.
Öyle olmaması için de evet, yani son sözde bununla kapatmak güzel oluyor bence.
Güzel olur.
Güzel oldu.
Dengede kalalım, kredilere dikkat edelim.
Denge.
Ee, aile içi, yani aile içi dediğim iletişimsel çevre. Kapadın mı sen?
Yok, kapatmadım.
Ha, e, iletişimsel işte komşular, kardeşler, buradaki kavgalara dikkat edelim, farkında olalım diyorum ben son olarak. Güzel bir yeni ay diliyorum.
Ben de güzel bir yeni ay diliyorum. Güzelliklerle gelsin. Görüşmek üzere.
Görüşürüz.